Sana haberlerim var. Önemli.
Konuşsana kızım.
Önce ödemeyi alayım.
Allah Allah. Nereden bileyim kızım diyecek bir bilgi olduğunu?
Yiğit'in yanında geliyorum. Kardeşi sizin nakliye işini öğrenmiş. Baskın yapacaklar size. Yeri ve zamanı biliyorlar. Uyarayım dedim.
Aç lan. Aç lan. Faruk. Liman iptal. Lan gevezelik etme, beni dinle. Liman iptal. Aynı saat karadan sokacağız. Ben sana anlatacağım. Ne bekliyorsun kızım, çıksana.
Benim ödeme.
Ah. Ya hadi dışarıda say.
Bak anne ne güzel oldu. Hı? Boncuklar. Ay kız maşallah çok güzel oldun ha. Papatyanla falan. Emir vallahi gördüğü an aklı çıkacak seni. Ay yalnız bir şey söyleyeceğim. Pastanede mi yapsaydık acaba bunu? Ya ne bileyim biraz fazla mütevazi oldu sanki.
Yok Beder ya. Şimdi Neriman ablanın acısı taze. Öyle gözüne sokar gibi kutlama yapmak olmaz. Helal kızım.
Ah helal. Ah helal.
Helal.
Küçük insanlar öksürmezler. Evet.
Hem böyle evi iyi değil mi işte ya? Ha?
Yani güzel. Sen baş başa kalalım diyorsun. Ha? <laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Helal olsun sana. Ne yalan söyleyeyim, bir ara senden ümidi kesmiştim Kübra. Sıtkımı sıyırdın. Yiğit de Yiğit. Ay dedim Yiğit'in hayatının peşinden gidecek, heder olacak. Hem kendini hem Emir'in ömrünü. Neyse, doğru karar verdin.
Geçti o günler.
Hani ben Emir'i kaybettim sandım ya. O zaman anladım işte. Ya düşünsene dile kolay. Bir yıl sürekli beraberdik biz bu evde. Neler gördük, neler yaşadık birlikte. Bir kez olsun üzmedi beni Emir. Kırmadı.
Sonunda kalbini kazandı. Haklısın bir de Allah aşkına nerede bulacaksın öyle adam bu devirde? Hani kim kaybetmiş sen bulasın. O kafanda bir daha karışmazsa inşallah. Mutlu mesut. Bak Yiğit'le Emir'in de arası düzeldi. Aman gözünü seveyim.
Yok yok. Hem yeni yeni fark ediyorum. Ben Yiğit'i sadece hırs yapmışım galiba. Sibel'i sevmesine katlanamamışım. Haksızlık ettim yani aralarına girerek hem Yiğit'e hem de Sibel'e.
Saçmalama. Bu hikayede herkesin kabahati denk. Sevmek kabahatse eğer. Ay Allah aşkına sakın zırlayayım deme. O rimelin falan akacak. Ben tekrar uğraşamam. Anını yaşa biraz. Şu anın kıymetini bil. Geçen seneyi bir düşünsene. Geçen sene bugünü. Bak nasıldın, şimdi nasılsın? Şükret biraz. Tamam mı? Biz de gezmeye gidelim kız. Ha? Evet. Hadi bakalım. Oh. Hadi biz kaçtık. Nice yıllar inşallah. Aman sen sağ ol be deli. Hadi bay bay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.